Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Bugün üç video attığımı biliyorum. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar, bir de like atarsınız. İnşallah. Arkadaşlar, bu videoya bir bileyim bir sürü biraz daha like atarsanız çok sevinirim. Ben biraz görüntümü toplamaya çalışacağım. Hı. Evet. Arkadaşlar yüzüm böyle benim. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, gidiyoruz. Bir tane öldürdüm. Demek benim kilimi çalan sendin. Benim kilimi çalan bu arkadaşlar ama aslında ben öldürdüm onu. Gördüsün, gördünüz zaten, oradan bir Colt mermisi geçti. Bana öyle. Ama benim için orada bir Colt mermisi geçmedi ya. Ben ya biraz da görüntümü görüntümü kontrol ettiğim için arkadaşlar. sekiz rütbe olduk. O da bir şey, neyse. Ben sonra görüntümü gelmeyeceğim. Şuraya koyalım görüntümü. Bu arada arkadaşlar böyle yapınca ben de göremiyorum ekranı. Biraz da büyük olsun şöyle. Bull var şuradan. Bir kıpırdayamadım. Kupa, kaç kupa kaybettik? Eksi iki. Neyse, Brawl Pass açılmış. Büyük kutu. Hadi arkadaşlar. Lütfen bir şey çıksın. Allah'ım lütfen. Hadi. Hadi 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 hadi. kırk beş. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı. Çıkmadı. Neyse. Oyunumuza geçelim.
Keşke on altı bin hesabımdan gelseydim ya. Oo. Gidiyoruz. Evet. Geldik. Ama hayır hayır. Öldük. Kaçıncı olduğumu da bilemedim. Bakalım arkadaşlar kaçıncı olmuşum? dört. beş mi olmuşuz? Benim hesaplarıma göre dört ya. Map de oluşturamıyoruz. E ne yapacağız? Bunu da almamıza daha fazla biraz var. Biliyor daha kırk beş kupa var. İyi, o zaman arkadaşlar ben pro moduna geçiyorum. Evet, galiba geçemedim. Neyse. Çünkü vücudumda bir şey hissetmedim arkadaşlar. Tamam, şimdi hissettim. Ama ağrıyordu. He, ağrıdığı için de olabilir. Evet, geldik. Şurada bir Bull ve Nita var. Ha, bu arada arkadaşlar günün sorusu. Nerede yaşıyorsunuz? Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz? Günün sorusu. Oo, bu biraz daha proymuş benden. Neyse dördüncü oldu, kötü bir şey. Evet, dört. Altı kupa iyi. Neyse biz biraz savaştı oynayalım. Futbolda benden iyisi yoktu. Özellikle sakatlamadan. Sakatlama oyunu ya. Topu aldı. Ha, bu arada ilk oynayışım bu. Yani benim on altı binlik hesabım var. Onda bir sürü girdim de bu hesapta ilk oynayışım arkadaşlar. Hı, gidebiliriz. Ama nasıl atamadın o golü?
Oh. Yanlış kişiye o ulti attım. Yanlışlıkla otomatik bastım. Ama onu da öldürmek bir şeydi. Zaten ona atsaydım boştaydı. Çünkü onları öldürdü ya. Primo'yu öldüremezler de böyle olurdu. Yanlışlıkla yararlı bir şey yaptım. Ha, güzel iş gol attı. Maç bitti, kazandık. Yıldız oyuncu olduk. sekiz kupa. sekiz kupa daha geldi. Kaldı. Hmm. otuz bir kupa. üç maç daha yaparsak oluyor. İnşallah bunlar kolaydır. Değilmişler. Ya bunların bence bir, bir tane daha hesapları var. Bu kadar bana bu kadar iyi oynayamazlar bunlar. Tamam, artık ben bunları silip süpürüyorum. Ultili şey var, affedersin. Sen değil, sen değil. Sil. Silinmiş. An yanlış hesaplama. Şimdi e, ömrüm yeterse neyse. Evet. Evet. Evet evet. Kaç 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 kaç. Hı hı. Tamam. İyi iyi güzel. Bence bu, biz bu maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Bu maçı zaten yenelim ya kaybedelim. Videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü on dakikadan fazla çekemiyorum arkadaşlar videoyu. Maçın da bitmesine zaten bir dakika kaldı. Atamıyorum, premium gerekiyor arkadaşlar. Premium'da paralı. Kaybettik. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Sağda ve solda bir tane video çıktı. İzlemediyseniz lütfen tıklayarak o videoları seyredebilirsiniz. Görüşürüz.